Franz Kafka'nın Dönüşüm eseri, edebiyatın en derin ve sarsıcı kimlik ve yabancılaşma temalarını ortaya koyan bir başyapıttır. Roman, Gregor Samsa'nın bir sabah dev bir böceğe dönüşmesiyle başlar. Bu dönüşüm sadece fiziksel bir değişimi değil, aynı zamanda bireyin toplum içindeki yerini, aile ile olan ilişkilerini ve kendi kimliğini sorgulamasına neden olur. Gregor'un dönüşümü, onun insanlık hali ile hayvanlık hali arasında bir çatışma yaratır. Ailesinin ona olan sevgisi ve kabulü, onun yeni formuna tepkileriyle birlikte zamanla erozyona uğrar. Bu durum, toplumsal normların birey üzerindeki baskısını ve yabancılaşma duygusunu güçlendirir. Roman, bireyin varoluşsal krizi ve toplumdan dışlanma korkusunu derinlemesine işler. Gregor, geçimini sağlamak için çalışmak zorundadır, ancak artık bu toplumsal rolünü yerine getiremez. Kafka, okuyucuyu sorgulamaya davet eder. Gerçekten kimiz? Toplumdaki rolümüz ne? Dönüşüm, sadece bir bireyin hikayesi değil, insanlığın tümünü ayna tutan evrensel bir anlatıdır. Bu eser, bireyin içsel çatışmalarını ve toplumsal baskıları gözler önüne sererek okuyucunun kendi kimliğini sorgulamasına zemin hazırlar. Kafka'nın derin gözlemleri edebiyat dünyasında kalıcı bir etki bırakmıştır.